Evet arkadaşlar, herkese yeniden selamlar. Bir başka Football Manager iki bin yirmi üç videosuyla yine sizlerle birlikteyim. Bu videoda ekranda da görmüş olduğunuz üzere Football Manager iki bin yirmi üçte tüm Galatasaray kadrosunu serbest bıraktık ve bir sezon boyunca hangi takımlara gittiklerini, nasıl performans sergilediklerini inceleyeceğiz. Video detaylarına az sonra geçiyorum. Geçmeden evvel her zaman olduğu gibi hatırlatıyorum. Eğer videoyu beğeniyorsanız beğen tuşuna basarak destek olmayı, ayrıca abone değilseniz de abone olup bildirimleri açarsanız sevinirim. Videodan önce şöyle bir hatırlatma da yapayım. Kanalda bildiğiniz üzere katıl butonu var. Katıl butonunda videolarda paylaşmış olduğum save dosyaları, database dosyalarını, save dosyaları yok daha doğrusu, bu alışkanlık olmuş. Database dosyalarını paylaşıyorum. Siz de ikinci seviye üye olarak, e, süper yani Wonderkid üye olarak e, bu dosyaları indirebilirsiniz arkadaşlar. Topluluk sekmesinde eğer yoksa da bana mesaj atarak, yani e, oradan topluluk sekmesinde herhangi bir gönderiye mesaj atarak ulaşabilirsiniz diyelim ve videoya başlayalım. Şimdi Okan Buruk'u dahil bütün Galatasaray kadrosunu gönderdim arkadaşlar. Siz de göreceksiniz şimdi, gösterebilirsem. Okan Buruk, Galatasaray. Şöyle Galatasaray'ı yazmamak için de ne uğraştım. Galatasaray'ın kadrosuna baktığımızda herhangi bir oyuncusu yok. Bu sefer sonda Galatasaray kadrosunu da göstereceğim. Hangi oyuncuları almışlar, ligde ne yapmışlar. Galatasaray şu anda bomboş bir halde yer almakta. Hemen bir sezon sonraya gidiyoruz. Galatasaray'daki oyunculara tek tek bakıyoruz. Bakalım hangi takımlara gitmişler, nasıl istatistikler yapmışlar. Bunları görüntüleyelim. Evet, başlıyoruz video arkadaşlar. Devam ediyoruz. Ee, Icardi var ilk başta. Icardi normal şartlarda Galatasaray'da kiralık ama Icardi'yi ben tekrardan bir daha serbest bıraktım ve kendisinin Chelsea'ye gittiğini görüntülüyorum. Galatasaray'da forma şansı bulmadı. Chelsea'de de on sekiz maçta dokuz gollük bir performansı olmuş. altı doksan beş ortalamasıyla Icardi'nin. Icardi'nin ardından Rashica var. Rashica bakalım nerelerde. Rashica'yı yanlış yazdım tabii, her zaman oldu. Rashica, Rashica. Rashica'yı da baktığımızda Southampton'da görüntülüyoruz. Galatasaray'da performans sergilememiştir Rashica ve Southampton'da da on iki maçta bir gol, altı altmış dokuz gibi çok kötü bir ortalamayla oynamış. Lucas Torreira Galatasaray'ın belki de yetenek puanı olarak en iyi oyuncularından bir tanesi. Manchester United'a gitmiş. Bu yetenek puanıyla orada olması normal ve Manchester United'da sezon boyunca yirmi yedi maçta forma giymiş ve altı elli üç gibi çok çok kötü bir ortalamayla forma şansı bulmuş. Onun dışında Patrick Van Aanholt var. Patrick Van Aanholt ne yapmış bakalım. Patrick Van Aanholt Spartak Moskova'da kendisine forma şansı bulmuş. yirmi beş maçta bir gol bir asistle kötü bir performans gelmiş. Ardından Victor Nelsson var. Victor Nelsson'a bakalım hemen. Galatasaray'ın en çok umut vaat eden oyuncularından bir tanesi. Borussia Dortmund'da görüntülüyoruz kendisini ve e, Borussia Dortmund'da yirmi yedi maçta bir gol bir asist yedi onla şu ana kadar Galatasaray'dan giden en iyi oyuncu olarak yer alıyor arkadaşlar. Onunla birlikte tabii devam edeceğiz. Muslera'ya bakacağım. Fernando Muslera nerede bakalım. Fernando Muslera. Muslera Al-Grafa, Al-Gaharfa. Okuyamadım. Al-Gaharafa takımına gitmiş ve burada yirmi altı maçta otuz üç gol yemiş. Buna rağmen yedi elli beş gibi harika bir ortalamayla kariyerini devam ettiriyor Fernando Muslera. Frederic Midtsjø var. Frederic Midtsjø'ya bakalım sizlerle birlikte. Tabii bu arada e, transfer dönemi açıldı. Transfer dönemi açıldığı için transfer videoları da E, sık sık gelecek. Frederic Michel Lazio'ya gitmiş. Lazio'da on yedi maçta altı ellilik ortalaması söz konusu Frederic Michio'nun. O da düşük bir performans sergilemiş. Yunus Akgün var. Yunus Akgün'le devam edelim. Yunus Akgün, Yunus Akkaya'ya bastık. Yunus Akgün Hoffenheim'da karşımıza çıkıyor. O da e, Hoffenheim'de herhangi bir forma şansı bulamamış maalesef. Almış Hoffenheim, onu oynatmamış. Onunla birlikte e, geleceğin en önemli oyuncularından bir tanesi Yusuf Demir vardı Galatasaray'da. Yusuf Demir nerede bakalım? Yusuf Demir Sturm Graz'a gitmiş. Enteresan, on beş maçta bir asist, altı altmış sekizlik ortalaması söz konusu olmuş. Yusuf Demir'in ardından Leo Dubois var. Leo Dubois nerede bakalım? Leo Dubois, Du-, Dubois. Leo Dubois Olimpik Lyon'a geri dönmüş kendisi ve kaptan da orada. on dört maçta bir asist, altı yetmiş altı ile kötü oynamış Dubois'da. Sacha Boey var. Sacha Boey, Sacha Boey de diyebilirim. Ne, ne deniyorsa. Sacha Boey Levante'ye gitmiş. Burada on altı maçta bir gol bir asist. Gerçekten vasat performanslar. Kerem Aktürkoğlu'na bakalım. Kerem Aktürkoğlu nerede? Kerem Aktürkoğlu Wolfsburg'a gitmiş. Burada yirmi dokuz maçta dört gollük katkısıyla yedi sıfır beşlik ortalamayla iyi bir performans sergilemiş. Alexander Cicâldău var. Dao Cicâldău. Cicâldău Zenit'e gitmiş. Orada serbest bırakmıştık arkadaşlar. E, Al-Ittihad'da kiralıktı. Onu da e, serbest bıraktık. Zenit'e gitmiş. yirmi maçta üç gol üç asist, yedi otuz sekizlik ortalaması var Cicâldău'nun. Gerçekten iyi performans. Mustafa Muhammed var sırada. Mustafa Muhammed P S V Eindhoven'a gitmiş o da. Onu da serbest bırakmıştık. sekiz gol, sekiz maçta sıfır gol sıfır asist, altı seksen ikilik ortalaması söz konusu. Haris Seferovic, onu da yine de serbest bıraktık arkadaşlar. Haris Seferovic Sporting Lisbon'a gitmiş. dört gol iki asist, altı seksen birlik ortalaması var. E, Morutan sırada. Morutan, Olimpiu Morutan, o da Stuttgart'a gitmiş. on üç maçta e, bir asistlik performansı söz konusu olmuş kendisinin Morutan'ın da e, esasında o da bekleneni verememiş. Onun dışında Berkan Kutlu var. Genel olarak fark ettiyseniz Türkiye Ligi'nde kalan oyuncu yok. Berkan Kutlu da Soçi'ye gitmiş. Soçi'de e, Rusya Ligi ekiplerinden iki gol altı asist yedi altmışla iyi performans. Şu ana kadarki Galatasaray'dan ayrılan en iyi oyuncu performansı bu. E, kendisinin. Barış Alper Yılmaz. E, Barış Alper Yılmaz serbest konumda, onu kimse alamamış daha. Enteresan, Türkiye'de kalmış. Onun dışında Luyindama, Galatasaray'ın stoper oyuncularından Antalya'da kiralıkta Olympiakos kendisini almış ve üç maçta altı kırk üç çok kötü performans. Emre Kılınç, Emre Kılınç Ankara Gücü'nde kiralıktı biliyorsunuz, Galatasaray'ın oyuncusu. O da Salzburg'a gitmiş, Avusturya ekiplerinden, orada forma şansı bulamamış. Taylan Antalyalı var sırada. Taylan Antalyalı Kasımpaşa'ya gitmiş. E, Türkiye'de kalan ilk oyuncu, üç gollük katkısı var. altı seksen beşlik ortalaması var. Onunla birlikte Juan Mata, e, bildiğiniz üzere çok büyük bir oyuncuydu zamanında. Real Sociedad'a gitmiş. Burada on dört maçta bir asistlik katkısı var. altı altmış yedilik ortalaması da var. Yani yıllık bir nokta seksen milyon euro maaş alıyor. otuz altı, otuz beş, otuz altı yaşındaki bir oyuncu.
Onun dışında Okan Koçuk var. Okan Koçuk bakalım nerelerde. Okan Koçuk Sivasspor'a gitmiş ve Sivasspor'da otuz bir maçta otuz üç gol yemiş. E, altı altmış sekizlik ortalaması söz konusu. Onun dışında Abdülkerim Bardakçı, o da yine Galatasaray'ın yeni transferlerinden de. Abdülkerim Bardakçı Eyüpspor'a gitmiş. Enteresan bir transfer olmuş açıkçası ve yirmi maçta oynamış. Bir kez de maçın adamı altı yetmiş sekiz ortalaması söz konusu olmuş Abdülkerim Bardakçı'nın. Onunla birlikte tabii devam edeceğiz şimdi Galatasaray'ın diğer alt tarafına. Baran Aksaka var burada. E, tabii bunlar çok e, önde olan futbolcular değil. Baran Aksaka Kocaeli Spor'a gitmiş arkadaşlar. Aşağıda Dries Mertens var. Mertens önemli. Mertens'e nerede olduğuna bakalım. Mertens Anderlecht'e gitmiş. Belçika Ligi'ne dönmüş. otuz iki maçta on beş gol yedi asist. beş kez maçın adamı yedi yirmi beşle inanılmaz performans sergilemiş Dries Mertens. Bafetimbi Gomis önemli bir isim tabii Galatasaray için. Gomis de Zenit'e gitmiş. Burada yirmi iki maçta sekiz gol ama ortalamaya bakın arkadaşlar. altı yirmi ortalaması. Onunla birlikte Jankat Yılmaz'a bakalım. Jankat Yılmaz nerede? E, o da önemli bir e, altyapı potansiyeli. O da Pendik'e gitmiş ama forma şansı bulamamış. Bir de Galatasaray'ın altyapısı var arkadaşlar. Altyapıya da bakalım sizlerle birlikte. Emin Bayram var Galatasaray'ın altyapısında. Emin Bayram'a baktığımda Adanaspor'a gitmiş, forma şansı bulmuş. O da onunla birlikte Kazımcan var. O da sakatlık geçirmişti bildiğiniz üzere, geçmiş olsun diyelim ona. Kazımcan Karataş. O da Fatih Karagümrük'ün yolunu tutmuş. on iki, on yedi maçta iki asistlik performans olmuş. Matias Rose Galatasaray'ın yine yeni transferlerinden, e, nerede bakalım, ona da bakalım. Matias Rose Midyant'a gitmiş. E, Danimarka'ya geri dönmüş. on dört maçta iki gol bir asist oynamış. Onun dışında Hamza var. Hamza Akman var. Hamza Akman'a bakalım. O da Adana Demirspor'la anlaşmış gibi duruyor. Beknaz'a bakalım. Beknaz zaten bir maçta oynadığını görüyoruz. Beknaz Pendik'e gitmiş arkadaşlar. O da üç maçta forma şansı bulabilmiş. Emre Taşdemir'i görüntülüyorum. Emre Taşdemir nerede bakalım? Emre Taşdemir serbest, herhangi bir takım Emre Taşdemir'i almamış maalesef ki. Onun dışında da böyle gözüme çarpan ekstra bir oyuncu Galatasaray'da yok gibi dostlar. Evet dostlar, bugün sizlerle birlikte Galatasaray'ın tüm oyuncularını serbest bıraktık ve ne olduğuna bakmaya çalıştık ama devamı da var tabii. Okan Buruk'a bakacağız önemlisi. Okan Buruk var ve Galatasaray'ın durumuna bakacağım. Bitiriyordum videoyu neredeyse unutup. Okan Buruk Kasımpaşa'nın menajeri olmuş ve Galatasaray'da ligde kötü bir performans sergileyip toparlayamamış ve küme düşmüş. Slaven Bilic gelmiş takımın başına. Galatasaray'ın kadrosuna baktığımızda e, kalecisi Lino, Bünyamin Balcı, Maxime Spano, Taki, Williams, Atakan Çankaya, Didier Ndong, Taylan Duman, Gökdeniz Karadeniz, Gökhan Karadeniz, Gökdeniz Karadeniz nereden çıktı? Gökhan Karadeniz, Umut Bozok ve Jose Maya şeklinde olmuş. Galatasaray aslında fena da bir kadro kurmamış ama tabii Gökhan Karadeniz falan Galatasaray'ın topçusu değil maalesef ki. Umut Bozok var aslında. Umut Bozok'a ne kadar vermişler? bir nokta üç milyon euroya Trabzon'dan almışlar ama Umut Bozok bekleneni maalesef verememiş ve Galatasaray bu dönemde küme düşen takım olmuş. Çok da normal bütün oyuncuları serbest bıraktıktan sonra. Evet, burada gerçekten videonun sonuna gelebiliriz dostlar. Videonun sonuna gelirken her zaman olduğu gibi hatırlatayım. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basarak destek olmayı, ayrıca abone değilseniz de abone olup bildirimleri açarsanız çok çok sevinirim. Bütün hatırlatmalarımı da yaptığıma göre bir başka futbol dili ve edebiyatı videosunda görüşene dek şimdi kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.